Motherfucker. Hadi. Hey, bana beat'i ver, senin yaptığın rap ikinci el. Merdivende sonra sen de eksik eteğini üzerine giydin bir joker. Konuş bitch, yaptığın hiç, ederim linç. Normalleştirip bir satma kat deneme, o yüzden hep beraber fuck bitch. Bu bir diss değil la gerdek, hiç kimse açamaz benim önüme hendek. Sende beyin yok, yanmış bellek. Yeni karımın adı Mete Erpek. Lan bok çuvalı makat, kendine adam der bu tip fakat piyasada ne kadar dönekte olsa en önde gidendir 300 şafak. Konaklara küpeleri besle, sen soytarı bense majeste. Değeriniz kaç para bilmiyorum ama çok satılmış gördüm o seste. İt gibi her şeye hırla elo. Karakterin aynı melo. Yüksek seviye sende ego, bu track olsun senin adına logo. Seni gettonda anırtırım, tek bir yumruk oğlum bayıltırım. Enes Alper sakat bırakır ama elo, ben kucakta seni kanırtırım.
Geldik aga bak makta bu iki tank. Pa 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 patlayacak hepi pam, yakıverdik kartları koş telif al.
Şart mı battle lan, al sana deli bak.
Savaşa hayır dedikçe delirecek reziller, rap dersi Geldik aga bak makta bu iki tank.
Battle rap. Nasipler.
Pa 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 patlayacak hepi pam, yakıverdik kartları koş telif al.
Şart mı battle lan, al sana deli bak.
Savaşa hayır dedikçe delirecek reziller, rap dersi Seni katlar daktilo elim, bok gibi rhyme yap rap de bu gelip ama anlama boktan diss yap gelip.
Battle rap. Nasipler.
Alsana rap uçuyor tam devir, akılla olur bu dumanla değil. Konuşma geğir bu sanatla değil, şarap gelir bana hip hopla keyif. Kanat dizini git ip atla geyik. Neyi anlatır ki bu kadar insan, dinleyici minleyici yok ne yapıyorsunuz? Kaldırın kolları tutsak oldunuz, kerizler ama götü dağıtıyorsunuz. Hırbadama denen çıkar laketleri, kıçımda bolkot yok ama boykot isterim. Ama kral da benim la kural da benim. Yeraltı boktan değil aga bu ikili rapi yoktan var eden iki deli benim beyin kütüphane. Silik ikiler gibi bana bağır hadi sırtına entarini giy. Seni tanımıyorum asıl beni tanı. Bunun götünü kaldırandır 12 yaşta fanı. Asillikten bahseder çenesi durmaz. Kessen şerefsizlik akar
Damardaki kanı.
Geldik aga bak makta bu iki tank. Pa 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 patlayacak hepi pam, yakıverdik kartları koş telif al.
Şart mı battle lan, al sana deli bak.
Savaşa hayır dedikçe delirecek reziller, rap dersi Geldik aga bak makta bu iki tank.
Battle rap. Nasipler.
Pa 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 patlayacak hepi pam, yakıverdik kartları koş telif al.
Şart mı battle lan, al sana deli bak.
Savaşa hayır dedikçe delirecek reziller, rap dersi
Battle rap. Nasipler.
Motherfucker. Hadi. Hey, bana beat'i ver, senin yaptığın rap ikinci el. Merdivende sonra sen de eksik eteğini üzerine giydin bir joker. Konuş bitch, yaptığın hiç, ederim linç. Normalleştirip bir satma kat deneme, o yüzden hep beraber fuck bitch. Bu bir diss değil la gerdek, hiç kimse açamaz benim önüme hendek, sen de beyin.
Dörtlü bas, dörtlü bas. Dörtlü bitir çabuk, dörtlü bitir. İki de bas.
Bu kadar insan dinleyici yok, ne yapıyoruz?
Dörtlü bitir. Düştü presi al.
Şimdi o
Çektim kanka. Burada bitti.
VS bitti.
VS bitti.
İsterim. Ama kral da benim, kural da benim.
Yat lan yere.
Yeraltı boktan değil aga, bu ikili rapi yoktan var eden iki deli. Benim beyin kütüphane silik ikiler gibi bana bağır hadi sırtına.